Herkese merhaba arkadaşlar, ben Elisa.
La oğlum sen giriş yapmayacaksın.
Ya ben yapardım ya.
Hayır hayır.
<laughs> Tamam tamam.
Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kutsay Işık. Bugün sizlerle beraber değişik bir oyun oynuyoruz işte. Ne yapalım? Yeni bir oyun yükledim.
Oyunun adını bilmiyoruz maalesef.
Aynen. Hadi ben başladım. Anam.
<laughs> Çok saçma bir oyun. <laughs> Bu nasıl bir oyun?
Ay, aa, tut.
Anne! <laughs>
Hoppa.
Ya bu çok saçma bir oyun.
Ne?
Bunu sil.
Hayır.
Baştan çeken, baştan.
Hayır, hayır, hayır. Hayır basma.
Ya niye futbol oynuyorsun? Öbürküsü daha eğlenceliydi.
Arkadaşlar mevzu var.
Ya kapat, baştan ver çık şu videoyu.
Hayır, hayır, hayır.
Bak az önce çok...
Sen çok yanlış yere gidiyorsun.
Yeah.
İşte.
Ya bu çok saçma bir oyun. Bunu oynamayalım. Bak videoyu baştan başlayalım bak, yoksa çok kötü olacak. Bak benim sesim çıktı zaten.
Top gidiyor. Bizim
Savaş mı yapıyoruz? Top oynuyoruz belli değil. Baştan oyna, baştan yap diyor ya.
Arkadaşlar burada gülme krizi geçiriyoruz. Hayır.
Arkadaşlar. Az önce şöyle şeyler. Ya bunu nasıl oynayacağız biz? Aa, kendi karşına gol attı. Aferin sana.
Üçüncü kendi kalene gol atacağım.
Bu arada benim adımı bilmeyenler Elisa.
Oha.
Arkadaşlar savaş yapıyoruz. <laughs> Arkadaşlar savaş yapıyoruz. <laughs> İki takım savaş yapıyor.
Elisa uçuyor.
Sen uçuyorsun. Hadi gel bir senin. Kendi kalene niye gol atmayı başardın? Kaçırdım.
Kaçardın aynen sen. Sen kendi kalene gol at, gol atmayı kaçardın.
Bu arada arkadaşlar ben maviyim.
Mami.
Mavi, o da kırmızı. Zaten anlamışsınızdır ben mavi değilim. Aa, aa, savaşalım. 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 Hadi gelin savaşalım. Gel buraya.
Oğlum bizim hallere bak.
<laughs> Savaşıyoruz. Şurada.
Hadi ittir hadi.
De de. Hadi gel biz bu taraftakilerle. Gidiyoruz.
Top bizim kaleye uçacak. Hayır. Hayır yapamam bunu. Hayır. Hayır ne yapıyorsun? Ortada savaş oluştu.
<laughs> İki bir oldu.
Ay, iki bir oğlum.
<laughs> Tamam.
Oğlum reklam çıkıyor.
Biz video durduralım çünkü reklam uzunluğu benziyor.
Aynen.
Evet, reklam bitti arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Hadi baş.
Dur gene geldik arkadaşlar da biz gülme krizindeyiz şu an hala.
Gülme krizinden ölüyoruz. Aa!
<laughs>
Öldüm öldüm öldüm. Düş düş düş. Düş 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 düş. <laughs> Takımlar değişiyoruz.
Aa, bir dakika, sen bana bizim kalenin orada tecavüz ettin.
Takım. Tezahürat edeyim.
Oğlum biz aynıyız, nereden anlayacağız?
Bilmiyorum.
Kafa atacağız. <laughs>
Nasıl anlayacağız ya?
ben
Zaten reklam çekti.
ben sana doğru uçuyorum Elisa.
Kaç dakika olmuş ona bakan bari.
Oğlum hayır hayır.
Ha, üç dakika olmuş. Neyse on dakika video çekelim. En fazla on dakika oluyor çünkü. Dış dış. Yani yani olduk.
Tış tış tış.
Ya sana ne?
Oha!
Ya sana ne? beş dakika oldu. Dur.
Tamam arkadaşlar, menüye giriyoruz bakalım hangi...
Evet. Yok almayalım.
Join.
Arkadaşlar biz en iyisi futbol oynamayalım.
Evet, biz en iyisi başka bir şey.
üç dakika futbol oynadık zaten. dört dakika da olmuş olabilir. Bakalım.
Aynen, dur.
Evet dört dakika olmuş.
Dur. Dur oğlum, hangi oyun olsa lan. <laughs> Videoda karar veremiyorum.
Ya. Bu buydu.
Aynen. Biz bunu çözdük arkadaşlar. İki kişi. Elisa çıldırdı.
Arkadaş.
Telefonu kıracaksın Elisa.
Çocuklar.
Elisa sen.
Sen beni tablete kırmayı biliyordun ama. Öldü.
Ya.
Ya reklam.
Ah.
Dur ben arkadaşlar video durdum alakaya. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu kurayım. Ben burada.
Ben bur...
Ah, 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 ah.
Al Elisa öleceksin.
Ya var var. Niye baştan aldın acaba?
Bence bu oyun değil, bu oyun değil. Dur oğlum.
Sakın futbolu seçme, o çok saçma. Aa bu ne? Ay çok mantıklı bir oyunmuş yapmışlar.
Oğlum dur. Skip skip skip. <laughs> Ne yapıyordu?
İki kişi ya. Niye bir kişi yaptık biz ya?
Hadi kafanı yere. Oha. Oh be.
Aa, ben bu oyunu bilmiyordum.
Çarptırdım. <laughs> Oğlum sıcak bastı şurada kapı Elisa.
Tamam kapat. Aa, yaptım.
<laughs> Elisa yanıyor arkadaşlar, ev yanıyor.
Ev yanıyor. Evet, çok mantıklı yaptım.
<laughs> Oha. Bir... Lan oğlum hayırdır.
Abone olacak biliyor musun?
Aynen komik video oldu. Biz gülme krizine gir.
<laughs> Aa, ben de çok komik oldum. İzleyelim bunu.
Oğlum hayırdır?
Bunu yükleyelim illa.
Bekle.
Bunu herkes gülecek.
Aynen illa de. Aynen.
Niye başlatmadın?
Ve abonemiz bir anda yüz olacak. Biz ne yapıyoruz?
Ya boş ver ya.
<laughs> Biz ayak sporu yapıyoruz falan.
<laughs> Aa!
<laughs> Ayak sporu.
Lan iniç gidam.
<laughs> Elsa çıldırdı. Sadece bir kere.
Videoya dönüyorum, geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Düşüş.
Düşecek. Düşüyor.
Yeah arkadaşlar.
Elsa ama sen, sen önce başladın.
Yine reklam çıkacak. Galiba reklam çıkacak bundan sonra. Ya ben niye sen sen şey oluyorsun da ben olmuyorum.
<laughs> Bilmem.
Ya. Bilmem bilmem hep bilmem.
Bilmem bilmem. Ben bilmem.
Hadi bir.
Batman'im şu an. Şimdi de Batman'im. Daha neler olacağım?
Tuş.
Oğlum ben Batman'im ama kafamı çarptım.
İnşallah reklam çık. Biz video durdurup geliyoruz arkadaşlar. Ama
Arkadaşlar devam ediyoruz ama şimdi son bir son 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 altı kere gol atacağım ve kazanacağız.
futbol futbol oynayacağız. Ya altı kere gol atmanı hiç gerek.
Hayır var. Uçuyor. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar beni gördünüz mü?
Hadi düşelim.
<laughs> Elsa.
Düşelim.
Elsa
Bu arada kazanmak önemli değil arkadaşlar.
Oğlum ben niye hep de, ben niye hep değişiyorum Allah'ım ya.
Ben
Ben ters döndüm.
çünkü sen şans. Bu arada değişmek daha güzel.
<laughs>
Biz hemen reklamı atlayıp geliyoruz.
Ee, arkadaşlar ben şimdi ben şimdi de ağacım.
Aa arkadaşlar uçuyorum, bakın uçuyorum. Arkadaşlar bakın uçuyorum uçuyorum uçuyorum. Uy, taklatıyorum. Hadi gel gel gel.
Aa!
Aa!
<laughs> Elisa çıldırdı.
Hadi. Aa!
Kafa attı.
Aa! Vıy, vıy. Aa bakın o kapat oldum. Vıy, vıy, vıy.
<laughs>
Arkadaşlar bakın.
Bir takla, bir takla, bir gol.
<laughs> Bakın arkadaşlar. Şey oldum, neydi onun adı? Hacı Yatmaz oldum, Hacı Yatmaz.
<laughs> Elsa tam dışarıya kaçtı.
Neden? Hadi biz video durduk.
<laughs>
yüz kişi beğendiğini düşünsene bizim abone.
Şu an video kayıtta.
Montaj. yüz kişi beğenir mi? Düşünüyorum.
Beğenir bence, komik video oldu.
Acayip komik oldu ya. Aa! Bakın arkadaşlar, size Hacı Yatmaz taktiği yapayım. Hayır.
<laughs> Ben uçuyorum. <laughs>
<laughs>
Havada yüz takla at.
<laughs> Merhabalar. <laughs> Evet reklam. Biz hemen geliyoruz. Hacı yatmaz, hacı yatmaz. Bu arada arkadaşlar size şarkı söyleyeceğim. Hacı yatmaz, biz hacı yatmazız.
Kulak, kulaklarımız kanadı.
Hacı yatmaz, hacı yatmaz.
Kulaklarımız kanat, kanadı.
Biz hacı yatmazız, hacı yatmaz. Hacı yatmaz.
<laughs>
Onlar uçuyor. Onlar hacı yatmaz değil. Bakın tek ayak üstünde durabilirim. Hacı yatmaz, hacı yatmaz, hacı yatmaz. Dünyanın en komik yanı. Hacı yatmazız biz. Aynı yazdır biz. Uçabiliriz. Hacı yatmaz. Dengede durabiliriz. Gol atabiliriz. Bakın gol attık. Arkadaşlar dört bir üç dört.
Da ama iyiydi.
Hacı yatmazız biz. Hacı yatmazız biz. Uçabiliriz. Dengede durabiliriz. Biz hacı yatmazız çünkü. Hacı yatmazız biz. Hacı yatmazız biz. Hacı yatmazız. Hacı yatmaz.
Sana
Hacı yatmaz.
ben sana
Kaç dakika oldu?
oğlum hayır bak bana.
on dakika olmuş hadi. on bir dakika olmasın. En fazla süresi on dakika. Aaaa, Hacı yatmazız biz. Uçabiliriz de. Bakın dengede durabiliriz. Sallana sallana. <laughs> Kucağıma oturma lütfen. <laughs> Aa, top, bakın arkadaşlar top içime girdi. Hacı yatmazız biz. Takla atarız. Hadi yaparız. Aa, geliyor. <laughs> Ben oradayım bir de ben buradayım. Aa! Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Ya tabii reklamı hemen durdurup geliyoruz.
Havaya tekme atıyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir daha gol atarsam kazanıyorum.
Aa!
Ben hacı yap, ben astronot hacı yap, hacı yazmaz.
Hacı yatmazız biz. Ters döneriz.
<laughs>
İstediğimizi yaparız biz.
biz, biz kendimize tecavüz ediyoruz.
Hacı yatmazız biz. Hacı yatmazız biz. Hacı yatmaz, hacı yatmaz, hacı yatmaz.
Hayır!
Aa! Ve ben arkadaşlar kazandım. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Lan oğlum bu senin videon değil.
Ya tamam tamam sen konuş ya. Onu komikliğini yapsın.
Arkadaşlar bir tur daha. <laughs> Bu benim videom.
Ya. Ya senin videon diye. Hacı yatmazız biz.
<laughs> Ya yeter ama.
Hacı yatmazız biz.
Anneden vazgeçmiyor.
Neden?
Hacı yatmazız biz. Hacı yatmazız biz. Aa! Tepe taklak olayız. Hadi Hacı yatmazız biz.
<laughs> Sana hayır hayır hayır.
Hadi video durduram artık. Bak Kutsay on dakikadan fazla olursa bak canlarını sıkarız. Eğer uzun bir video yapar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar komik video. Hayır. Komik video olduğu için biz uzatırız. Vallahi.
Ya ben de komik oldu ya. Çok komik oldu.
Ben ben otuz dakika video çekiyorum, yarım saat.
Gördük gördük.
<laughs> Ben çıldırıyorum.
otuz iki dakika otuz iki dakika çekme.
<laughs> otuz dakika.
Hadi yatmasız biz. Hadi yatmasız biz. Dengede durarız.
Biz de.
Hayır. Hadi yatmasız biz. Çok seksizizdir. Onu tekmeyle. Arkadaşlar bakın. Biz hacı yatmasız. Biz dengede durarız. Kutsal çekilir misin?
Rüzgardan al.
Kutsal çekilir misin? Bu arada arkadaşlar ben Kutsay'ın arkadaşı Elisa.
Neden?
Ben mavi. Bakın hacı yatmasız. Oh. Aa bakın arkadaşlar bakın top biçime geliyor. Şu mavi, şu mavi. Aa! Topu alamazsınız.
Ben kaldım öyle.
Hadi yatmasız biz. Evet aferin sana. Hadi ezan okunuyor artık. Video kapatalım.
Hayır hayır hayır.
Ya ezan okunuyor diyorum. Arkadaşlar ezan bitesiye kadar biz video durduralım bence ya. Çok ses yapıyoruz.
Anam uçtum.
Ya kapatır mısın lütfen? Ezan oku.
Oha o.
Sana ezan okunuyor diyorum. Ses yaparsak günah oluyor.
İyi tamam. Dur tamam.
Evet arkadaşlar.
Dur oğlum ben söyleyeceğim. Gör. Bir dakika ben şöyle yapıyorum <laughs> sonra. Görürüz diyor.
Merhabalar.
Lan delirdi bu.
Evet arkadaşlar. Tam arkadaşlar on beş dakikalık video yapmaya karar verdik.
Lan oğlum.
Hatta yirmi dakika bile olabilir.
Hadi.
Evet yirmi dakika. Hadi yapalım.
Ya oğlum. Arkadaşlar görüşürüz. Bu beni banlıyor.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Lan.
Sessiz olurum bence.
Arkadaşlar yüz bin hayır yüz like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Başka böyle bana tecavüz edecek.
Anne tezamcı be.
<laughs> Aynı senin yaptığın gibi yine aynısı olacak bana arkadaşlar galiba. Ben kaçıyorum.
Ya hadi artık videoyu.
Ha, arkadaşlar ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ezan okunuyor.
Bay bay. Kapa şunu.